Evet, oldu. Harika. Ben bu kamerayla ilgili özgüven sorunlarımı aştıktan sonra gerçekten kendimi çok iyi hissetmeye başladım. <laughs> Bu bana terapi gibi hissettiriyor. Ve şöyle bir okeyim ya artık, hani arkası ne gözüküyor, nasıl gözüküyormuş, yok önümde şu varmış, orada süs olsun, bunları tamamen aştım, bunları tamamen geçtim. Ojelerim nasıl bu arada? Protezlerimi çıkarttım bugün, kendim oje sürdüm. Yaklaşık bir sene sonra kendime oje sürdüm. Diyorum ki bugün birazcık sohbet edelim. Sohbet ederken yalandan makyajımızı yapalım. Neden yapmayalım? Bir de e, Türk kahvesi yapayım. Bir de üstüne bir de kahve içelim. Bence çok tatlı olabilir. O zaman ben hemen bir Türk kahvesi yapıyorum. Geliyorum. Sonra ne konuşacağımı da bilmiyorum. Bakacağız akışa göre. Devam. Peki kahve bardağımın güzelliği de üstüme dökmezsem. Ay döktüm. Şu bardağın tatlılığına bakar mısınız? Bu böyle renk renk hepsinden var. Arkadaşım ev hediyesi olarak almıştı bana. Hemen bir yudum. Özel bir makyaj yapmayacağım. Tamamen e, gündelik kullanıma uygun tatlış bir makyaj yapacağız. Ve e, normalde bu videoların başına oturduğumda şey diyordum. Ben ne konuşacağım ki? Hani ne anlatabilirim? Hani o kadar wow, harika ötesi, mistik bir hayatım da yok. Gayet normal. Herkesin yaşadığı gibi bir hayat var. Bu arada ne olduğunu hiç bilmiyorum. <laughs> Hollanda'dan aldığım bir krem. Arkadaşımın tavsiyesiyle. Ah, okumayacağım. <laughs> Kendimi küçük düşürmemek için bunu okumayacağım. <laughs> Çünkü muhtemelen okuyamayacağım. Okey. Neyse ne diyordum? Şunu söylüyordum. Hani ben ne konuşacağım vloglarda, ne anlatacağım falan. Hep bu telaşeye giriyordum açıkçası. Sürekli böyle sanki bir şey yaşamam gerekiyor, bir olay yaşamam gerekiyor gibi hissediyordum. Schwarzkopf'un Got to Be kaş sabitleyicisi. Neyse. Ama sonrasında dedim ki yani hayır. Hiçbirimiz eventlerden eventlere atlamıyoruz. Yani kimsenin hayatı öyle değil. Bunu çok az insan yapıyor ve bunu da yaklaşık böyle ne bileyim belki beş senesini, altı yedi senesini, belki bazıları on seneye kadar, yani ergenliğinden yetişkinliğine kadar ki olan süresini sosyal medyaya adamış insanlar bu şekilde eventlere katılıp eğlenceye gidiyorlar vesaire. Onun dışında hani benim gibi böyle kendi çapında bir şeyler yapmak isteyen veya kendi çapında bir yere gelmek isteyen insanların çok stabil, klasik bir hayatı var. Şimdi ben size aslında çok fena dedikodular anlatırdım. Hani tanımadığınız bir insanın dedikodusunu dinlemek de bayağı eğlenceli olabiliyor. <laughs> Anlatırdım. Ama bunun için bu dedikoduların biraz daha soğuması lazım. Yoksa e, tanıdığımız insanlardan, ünlüler camiasından falan güzel dedikodularım var. Yani yanlışlıkla bunların içine düşmüş buldum kendime. Neyse, tabii ki bunları paylaşmayacağım arkadaşlar. <laughs> Merak edin. Çünkü e, benimle paylaşılan sırları ben paylaşmamayı tercih ediyorum. Bu arada Elf'in e, makyaj bazını sürdüm. Flormar'ın fondöteniyle devam edeceğim. Bu arada tam bir fiyat performansı fondöteni ve ben e, asla şey istemiyorum, böyle yüzümde tamamen porselen bir kapatıcı görüntüsü veren, böyle benim gözeneklerimi sonsuza kadar tıkayan bir fondöten istemiyordum. Ve e, Gratis'teki canım ablacığım e, bu sefer gerçek rengi <laughs> vererek, yani bu bir ilktir. Bu sefer gerçekten doğru rengi tutturarak bana çok tatlı bir öneride bulunup bunu almamı sağladı. Şu anda bundan vazgeçemiyorum. İçinde de otuz S P F şeyi var. Güneş koruması var. Gayet iyi yani. Bak şimdi göreceksiniz de aman aman bir fark olmayacak ama iyi hissediyorsunuz içerisinde.
Yaklaşık yedi ay önce falan Hollanda'da staj yapıyordum. Daha sonrasında orada daha fazla yapamadığımı fark edip buraya geri geldim. Taşındım buraya geri. Bu arada konudan yine bağımsız Too Faced'in Born This Way concealer'ı bayağı iyi, çok iyi. Şu an çok bile sürdüm, çok bile sürdüm. Yani bir pıt bütün gözünüzü kapatıyor. O yüzden e, aslında parasına çok değen bir ürün, biliyor musunuz? Neyse, bu verdiğim karar e, iyi bir karar olduğunu düşünüyordum. <laughs> Ya hayır, yalan yok. Hala da birazcık daha iyi bir karar verdiğimi düşünüyorum. Çünkü insanın kendisine ait hissettiği yerde olması çok önemli. Çünkü ait hissedersen mutlu hissedersin, mutlu hissedersen yaptığın işler, e, hayata bakış açın falan çok daha pozitif olur. Ve hayat seni pozitif yönde ilerletmeye yardımcı olur bu noktada. Anlatabildim mi bilmiyorum. İstanbul'da insanların arasında toksik bir ilişki olduğuna inanıyorum. Yani yasak aşk yaşıyor gibiyiz. Anlatabiliyor muyum? Gitsem gidemiyorum, kalsam kalamıyorum. Tam bir toksik ilişki. Yani ama alışık olduğumuz durumlar kızlar. Biz bununla handle yapabiliriz yani. <laughs> We can handle it. Likidin pudrasını kullanıyoruz arkadaşlar. Neyse, İstanbul'da toksik ilişki demişken aklıma İstanbul değil de gerçek anlamdaki toksik ilişkiler geldi kızlar. Ama hissediyorsunuz arkadaşım ya. Vallahi bakın, biz kadınlar hisleri çok kuvvetli varlıklardır, tamam mı? Ve biz hislerimize güvenmiyoruz. Bakın bu çok kötü bir şey. Aslında bize verilen bir lütuf var. Hani hislerimizin kuvvetli olması bize verilen büyük bir lütuf. Yani diyor ki hey kadın, sana ben önceden bunu hissettireceğim. Sen bu durumun içine girmeden bunu hissedeceğin için bu durumdan çık yani. Hiç bunu yaşamaya kendine layık görme diyor aslında evren, dünya, tanrı, varlık, ne diyorsunuz? Bize bunu söylüyor, bize bunu vermiş. Biz bunu kullanmak yerine yaşayıp kendimizi mahvetmeyi seçiyoruz. <laughs> Tabii ki bir şeyleri yaşayıp öğrenmek çok daha önemli bu noktada. Söylemekle olmuyor çünkü görmek lazım bazen. Anlıyorum, çok iyi anlıyorum. Ama ilk hissettiğiniz neyse son hissettiğinizde o olacaktır arkadaşlar. İlk gördüğünüzde güvende hissettiyseniz son olarak kendinizi güvende bir yerde bulacaksınız. İlk gördüğünüzde sıkıntı hissettiyseniz son olarak kendinizi sıkıntı bir yerde göreceksiniz, bulacaksınız. Çok eminim. Bu kahve makinesinde bir sorun var ya. Karaca'nın kahve makinesi. Bir beğenmedim artık onu. Bir, ne yapıyor biliyor musunuz? Köpürtüyor, köpürtüyor, köpüğünü kaçırdı. Bubble bubble yapıp öyle durduruyor makineyi ve öttükten sonra çekince hiçbir köpük kalmıyor. O yüzden başında, makinenin başında onu böyle izliyorum ki o ötmeden onu çekip köpüklü kahve yapayım falan. Ben bunu yapmak zorunda değilim. Bunu yapmak zorundaysam sen neden bir kahve makinesisin mesela? Buradan Karaca'ya sesleniyorum. Ee, birazcık kendinizi geliştirin. Neyse. N Y X'in Buttermelt Bronzer'ı var bende, tamam mı? Neden böyle vuruyorsun Selin? Sakat mısın? Değilim. Ben bunu kırdım. Çok güzel kırdım hem de. Bak baba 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 baba. Bunu o kadar güzel kırdım ki. Hani bakar mısın? <laughs> Ama vazgeçmeyeceğim. Çok da güzel kokuyor şerefsiz. Vazgeçmeyeceğim. Kırdım ama kullanacağım.
Şu anda büyük bir aydınlanma yaşadım. Bunu kırdın ama vazgeçmiyorsun. Ama o artık kırık. Sana eskisi gibi verim vermiyor. Ama sen ondan bahs- İşte bundan bahsediyorum arkadaşlarım. Vallahi bundan bahsediyorum. Şimdi diyeceksin ki ne alaka sen makyaj malzemesiyle bu yola çıktın ama gerçekten çok e, güzel bir metafor oldu şu an bizim için. Şöyle biraz burnumuzun ucuna yedirelim. Birazcık da yalandan şöyle bir yapalım. Hani şu burna estetik yaptırdım. Hala burnumu küçültme derdindeyim. Yani konu e, burada bitiyor arkadaşlar. <laughs> Konu görüntü değil. Konu gerçekten burada bitiyor. Ama güzel bir gölge oldu şu an gördüğünüz gibi. Neyse, benim konudan konuyu atlama hastalığı ama gerçekten bazen kendimden çok yoruluyorum biliyor musunuz? Yani o yüzden izleyicinin de yani bir izleyici kitlesi olursa onların da yorulacağına eminim. Çünkü çok fazla konudan konuya atlıyorum. Sonra bir önceki konuştuğum şeyi unutuyorum. Sonra da başka bir konuya geçiyorum ve o konuştuğum şey asla tamamlanmamış oluyor. Bunu istemiyorum, bunu yaşamak. Lütfen. Bu şey gibi bir şey. Elinizde kirli bulaşıkla yanlışlıkla tuvalete girmeniz gibi. Hani ne yapıyorum ya ben burada? Hani mutfağa gidecektim ben, niye tuvalete gittim ki şimdi falan diyorsunuz ya. Bunu sürekli yaşadığınızı düşünün. Hem de beyninizin içinde. Bu gerçekten yorucu. Tabii kendinizi hemen koştur koştur hasta da ilan etmeyin de. Hasta demişken de aklıma geldi. Bir ara gerçekten sorunun bende olduğunu düşünüp acaba psikiyatriye mi gitsem dedim biliyor musun? <laughs> Bunu yaptığıma inanamıyorum ama bunu dedim. Bu arada Maybelline'in Sunkissed allığını kullanıyorum şu anda. Bunu da ta ne kadar önce aldım. Hala kullanıyorum yani. Yani arkadaşlar size şunu söyleyebilirim ki <sighs> zaten sağlıklı bir insansınız. Karşınızdaki kişinin en ufak hareketinden siz neyin ne olduğunu anlıyorsunuz. Olgun ve sağlıklı bir insansınız. Bunu aslında hemen anlıyorsunuz. Sorun bunu anlamanıza rağmen bazı şeyleri kabul etmemeniz. Bilmiyorum, benim için öyle. Benim için çok ufak tefek spesifik şeyler vardır. Aslında gör, gördüğüm zaman evet ya hani bu sağlıklı değil diyebildiğim. Hatta çoğu arkadaşımın ilişkinde, ilişkisinde bunu bu şekilde yönlendirip yorumladım da. Ama olay kendime gelince niyeyse bir mal oluyorsun. Ben anlamıyorum. Mesela bir arkadaşım vardı. Manitası, manita yapmıştı kendisine. Çocuk kızla daha tanış, tanıştılar. İki hafta falan sonra sevgili oldular. O zaman da on dört Şubat'a yeni giriliyordu. Hani öyle bir şeydi. Düşünün ki üç haftalık bir ilişki yani. on dört Şubat'ta böyle Swarovski'den çok güzel böyle bir e, şey bilek, bileklik almıştı. Su yolu. Bayağı da güzeldi yani, yalan yok şimdi. Ama ben dedim ki hani aşkım çok güzel. Hani sana bu hediye alması çok tatlı ama üç haftalık bir ilişkide hemen bu kadar masraf yapması sanki biraz ilişki yaşamayı bilmiyor gibi hissettirdi bana. Hani e, sana hediye alabilir ama bu kadar masraflı bir hediye üç haftalık bir insan için biraz fazla heyecanlı bir hareket değil mi dedim kendime. Kendime değil, ona dedim pardon. <laughs> Hayır.
Hani olur ya insanlar bir arkadaşım deyip kendisinden bahseder. Hayır yanlış, ona söyledim. Kız da dedi hani hayır yani niye öyle olsun falan. Sonra keza zaten dediğimde çıktı. Çocuk gerçekten hani çok fazla ilişki yaşamayı bilmeyen, çok fazla da ilişki geçmişi olmayan böyle asılan teki de çıktı yani. Yine dediğimizde çıktı. Bunun gibi böyle ufak tefek spesifik şeyleri görüyorum. Ya da yine bir arkadaşım vardı mesela. Bu kızla da çocuk ilk buluşmalarında güzel geçmiş, tatlı geçmiş falan. Ama iki gün sonra çocuk bunların böyle sevgili olduğunu falan ilan etmiş. Hani biz sevgiliyiz, hani biz buluştuk, biz ne bileyim buluştuk, el ele tutuştuk falan, hep sevgili değil miyiz? Hani kız demiş nasıl yani biz şu an flört etmiyor muyuz daha? Biz seninle ilk defa buluştuk, daha biz seninle tanışıyoruz. Nasıl yani seninle e, şu an flört ediyor olmamız gerekiyor. Ne sevgilisi, daha tanımıyoruz bile birbirimizi falan deyince mesela çocuk e, çığlık kıyamet nasıl yani e, falan biz sevgiliyiz vesaire diye diye kızı kendi ilişkisinin içine bir soktu. Ay kız bir de zor çıktı o ilişkinin içinden, yani belli. Belli. İlk buluşmadan siz sevgili ilan edecek olan çocuk ne kadar fazla ilişki geçmişi olabilir? Ne kadar sağlıklı ilişkiler yapmış olabilir? Yani ben şunu sordum kıza, dedim ki bu çocuk geçmişte kim bilir nasıl insanlarla muhatap oldu? Kendini nasıl tanıttı da bugün sana karşı bunu söylüyor. Bunu bir düşün istersen yani. Yok. Dinlemedi kızımız. Neyse. Sonra akıllandı zaten. Oturdu aşağı. Bunun gibi size böyle bir sürü örnek verebilirim gerçekten arkadaşlar. O yüzden bakın sizin o çok ufak olarak yok ya düzelir, bu da o değildir, ben yanlış anlıyorumdur olarak gördüğünüz her şey aslında o kadar yanlış anlamıyorsunuz ki. Boşuna hissetmiyorsunuz bunları. Bakın hisler boşuna oluşmaz. Düşünceler boşuna gelmez. Hani düşünce geçtim, his. His çok önemlidir. Flormar'ın şöyle adını sanını numarasını hiçbir şeyin kalmadığı <laughs> bir tane farı var. Çok güzel böyle simli pilli. Aa, gözde çok tatlı ve zarif duruyor. Yani kısacası ben hislere artık çok güveniyorum. Ne hissediyorsanız odur. Yani bakın bir laf hatta duydum geçen gün. Diyor ki bir şeyden şüpheleniyorsan kesinlikle cevabı evettir. Ama bir şeyden emin değilsen cevabı hayırdır. Çünkü gerçekten bir şey sizin için doğruysa kötü bir his oluşamaz içte içinizde. Çünkü bilinçaltınız aslında sizin gördüğünüzden daha fazlasını görüp oraya atıyor ve size bu hissi ulaştırıyor. Yani siz ama ben böyle bir şey görmedim ki, ben neden bunu hissediyorum dediğinizde hayır, siz aslında bir şeyler görüyorsunuz ama o aslında görmüyorsunuz. O burada kalıyor. Daha ön loblara gitmiyor o, anlatabiliyor muyum? <laughs> O yüzden lütfen hislerinize güvenin. Ben artık bu saatten sonra hislerimle hareket etmeye karar verdim. Hatta bir laf daha vardır bununla alakalı. Diyor ki büyük kararları hislerinizle, kalbinizle karar verin. Küçük kararları da mantığınızla karar verin. Çünkü hisler sizi asla yanıltmaz. Büyük kararlar bazen mantığa ihtiyacı olur deriz ya. Hani bu çok atıyorum işimi değiştir, işi bırakmam gerekiyor. Bu çok büyük bir karar. Bunu mantıklı mı bu? Hayır, bunu mantığına bırakamazsın. Çünkü işi bırakmak hiçbir zaman mantıklı değildir. Ya da uyduruyorum uzun süren bir ilişkiyi bitirmek de sana asla mantıklı gelmeyecektir. Duyguların ne dediğine bakacaksın. Ben o ilişkide mutlu muyum? Ben o işte mutlu muyum? Kendimi oraya ait hissediyor muyum? Kendimi kendim gibi görebiliyor muyum? Bu soruları kendine sorman gerekiyor. The Body Shop'un Born Lippy diye bir e, dudak nemlendiricisi var. Arkadaşım hediye etmişti. Çok tatlı. Teşekkür ederim. Ay onu, bunu görünce aklına ben gelmişim. Bunu bana hediye ediyor. Bu ne kadar tatlı bir şey. Ne kadar özel bir şey biliyor musunuz? Bir şey görüp birinin aklına gelmek gerçekten çok değerli bence ya. Çok güzel hissettiren bir şey.
Canım benim. Deborah'nın şöyle simli allı pullu, bayağı simli, çok güzel bir farı. Ben bunu fırçayla sürünce niyeyse istediğim şeyi alamıyorum. Ee, verimi alamıyorum. Şuna bakar mısın? Şaka. Ben bunu şöyle parmağımla noktacık noktacık yayıyorum. Böyle az önceki alt baz gibi oldu. Düşünebilirsin yani. Ay bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu erkekler biraz prensesleş, pre, prensesleşmeye başlamadı mı sizce de? Bence bayağı bir prensesleşmeye başladılar ve bu, bu durum benim canımı çok sıkmaya başladı. Kadın olan benim. Doğuran benim. Ben kadınım. Tamam mı? Aramızdan biri prenses olacaksa o kişi ben olmalıyım. Sen bana prenses gibi davranmak zorundasın. Başka türlü senin yanında olmayacağım. Olmayacağım. Benim artık çok ciddi standartlarım var. Bu standartların da dışına çıkmayacağım. Çok da büyük konuşuyorum. Bak evren de bana diyecek ki keşke öyle demeseydim falan. Ama hayır, büyük konuşacağım bu konuda. Gerçekten artık böyle trip atan, bir kadın gibi davranan. Çünkü neden bir kadın gibi diyoruz? Kadın dediğin varlık naif bir varlıktır. Neden? Demeyin, şimdi demeyin o işte biz güçlüyüz falan. Tamam okey, ben de kadınım. Tabii ki ben de güçlüyüm. Kendi ayaklarımın üstünde durmaya çalışan bir insanım. Yani okeyiz buna. Ama biz naifiz. Ne bileyim, her kadın çiçek sever mesela. Yani çiçek alınınca mutsuz olan bir kadın çok yoktur ya. O da biraz memnuniyetsiz bir kadın olabilir belki karakteristik olarak ama yani genelimiz bu şekilde. X'in Jumbo diye göz kalemi. Yani Jumbo mu? Jumbo. Ben Jumbo diyorum. Çünkü ağzım öyle gidiyor. Jumbo deyin siz. Çok mühim değil. Yani o kadar sıkıldım ki. Ne bileyim ben, trip atmayı elimizden aldılar. Ee, böyle ne bileyim nazı cilveyi elimizden aldılar. Lan karşımdaki adama trip atıyorum. Karşılığında bana trip atıyor. Sen manyak mısın? Ya ben niye sana trip atıyorum peki? Ben bunu ayrılmak için yapmıyorum gerizekalı. Gel benim gönlümü al, ben yapayım ve konu kapansın diye yapıyorum mesela. Neden şu an ikimiz de kadın olduk ki? <laughs> Yani neden? Çok doluyum ya. Aslında var ya, açık açık her şeyi böyle isim vere vere anlatmak o kadar istiyorum ki. Ama şu an bunu yapmayacağım. Telefonum çalıyor. Arkadaşım.
Arkadaşım her yer ışıl ışıl, her her bildiğin gibi değil.
Aa, İnanmıyorum. Benim arkadaşım Bakü'ye gitti. Ben de video çekiyordum. Merhaba de.
Merhaba. Güzel videoların olsun, bol izlenmelerin olsun canım arkadaşım.
Amin arkadaşım. Nasıl gidiyor? Millet fıldır fıldır geziyor gördüğünüz gibi. Siz aşk acısı çekmeye devam edin. <laughs> Ben en son ne yapıyordum? Evet, ben en son kameranın içinde çok ciddi bir e, konuşma yapıyordum. Hı, hemen yapıyorum. Her şeyi isim vere vere o kadar güzel anlatmak istiyorum ki. Herkesi ismini vere vere o kadar güzel rezil etmek istiyorum ki. Ama yapmayacağım. Yapmayacağım. Çünkü sizin seviyenize inmeyeceğim.
Umarım siz basamaklarla benim seviyeme çıkabilirsiniz. Neyse tamam. Konu tabii ki sizle bir alakası yok. Üstüne almak isteyen aldı bile. The Balm'ın bir rimelini aldım. Bu Türkiye'den çekilmiş mi, çekiliyor muymuş, neymiş, öyle bir şeymiş. Normal fiyatı yedi yüz, sekiz yüz öyle bir şey. Bir baktım iki yüz elliye düşmüş. iki yüz elli miydi, üç yüz müydü? Dedim ki ne? Okey alayım yani ve bu arada bayağı iyi. Ya benim kirpiklerim zaten he, uzun da ne sürersem süreyim uzuyor. En dandik rimeli bile sürsem şöyle uzuyor yani. O yüzden pek mühim değil. Hemen bak nasıl uzadı görüyor musun? Maşallah bana canım benim. Çok güzelsin. Sen çok güzelsin. Böyle arada aynada kendinizle konuşun biliyor musunuz? Çok iyi geliyor. Çünkü bazı e, hadsizler sizin değerinizi düşürtmeyi, düşürtmek isteyebilir. Size kendinizi sorgulamaya itebilir. Bir an şey dersiniz. Sanırım ben çok yetersiz biriyim. Ama o ne kadar iyi falan. Hani böyle bir e, tribe girebilirsiniz. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Tamam mı? Bu moddan bir çıkın zaten. Hani çevrenizde size değer veren o kadar çok insan varken bir tane hadsizin size kendini değer, değersiz hissettirmesine izin vermeyin yani. Sizi seven insanların sizi nasıl sevdiğine bakın. Sonra sevmeyen birisinin de bir şeyine bakmak, bakmayın. Yani bırakın sevmesin. Bırakın sizi yargılasın. Neden yargılıyordur zaten biliyor musun? Kişi kendinden bilir işi mottosu burada devreye giriyor işte. Demek ki sen benim yaptığım her hareketi yapmışsın ve bunun sonuçlarında çok farklı yerlere ulaşmış ki sen bugün benim her bir hareketimi kötü şeylere bağlayabiliyorsun. Çünkü sen kötü bir insansın. Neyse. Bunu zaten bir önceki yemek videosunda arkadaşımla bol bol konuştuk. Oraya gidip izlemek isterseniz izleyin. Biz ikimizde de susmama hastalığı var, konuşma hastalığı var, konudan konuya atlama hastalığı var. Bunu çözebilirsek videolarda daha sağlıklı olabileceğimize inanıyorum. Şimdi şöyle bir de güzelinden tatlış bir ruj patlatalım. Böyle hafif yani ufaktan renk verici bir şey. Üstüne bir de gloss patlattık mı? Mamacita bungolita yani. Her yer kedi tüyü, aman Allah'ım. Bence çok tatlı oldu ya. Sade ve şık duruyor. Çok tatlı. Çok beğendim. Ben şu an bu ikiliyi beğendim. Niye daha çok kullanmadım ben bu ikiliyi? Hoşuma gitti. Temiz bir görüntüsü var şu an. Bir de Revolution'un şöyle bir sabitleme spreyi var. Bu parlak bitişli bir sprey ki ben de öyle görüntüler seviyorum zaten. Genelde parlak bir görüntü olması lazım. Bence makyajımız çok tatlı oldu bu arada. Tamamen günlük. Bu şekilde kahve içmeye çıkarım, alışverişe giderim, her şeyi yapabilirim bence. Konumuz ama biliyorsunuz ki burada makyaj değil, konumuz burada genel sohbet. <laughs> Makyaj sadece işin bahanesi. Eğer sohbet hoşunuza gittiyse bunu lütfen benimle belirtin. Çünkü ben bunu yaparken kendime bir terapi olarak hissediyorum ve bana çok iyi geliyor. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olun, yorum atın. İnanın her şey şu an benim için çok önemli. Çünkü her şeyin çok başlangıcındayım. Olumsuz yorumları kendime pozitif olarak algılayıp bunu pozitif bir şekilde dışarı vurma yeteneğine sahibim. Hakaretleri zaten bir duvarım var. İşlemiyor artık. Böyle buradan çarpıyor gidiyor. O yüzden hiç görmüyorum bile. Bence e, siz de böyle olun ya. Hayatta böyle olmak çok güzel. Ya rahat insan olunca çok iyi oluyor biliyor musun ya? Şu an mesela çok rahat bir moddoya girdim yani. Bir şeyleri umursamamak aslında ne kadar güzel, ne kadar değerli bir duygu bunu yapabilmek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.